Giresun'a, Dereli'ye çok selamlar iletiyorum İstanbul'dan. Ee, güzel hemşerilerimle birlikte e, bu önümüzdeki yerel seçimde çok değerli yol arkadaşımız Özlem Hanım'ın oradan adayımız olması elbette beni mutlu etmiştir. Yolu açık olsun, başarılar dileriz. Kurumumuz içindeki başarısını umuyorum ki Dereli'de yerel seçimde de gösterecek ve ardından kol kola omuz omuza Giresun'a, Dereli'ye birlikte hizmet edeceğiz. Ben elbette yanındayım. Dereli'yi çok seviyorum. Tahmin edemeyeceğiniz kadar Dereli ile benim anım var. Daha çocukluğumda Gümbet'e yaylaya çıkarken dedemle birlikte sabah çorbası içtiğimiz bir yerdir Dereli. bin dokuz yüz yetmişlerin sonu, seksenlerin başından bahsediyorum. O güzel coğrafyasına, o güzel insanlarına yakışan bir belediye başkanı olacağını da yürekten inanıyorum. Özlem Hanım'ın yolu açık olsun, Dereli'nin yolu açık olsun. En kısa zamanda Dereli'de başkanımızı ziyaret etmek dileğiyle.